Buyurun.
Mehmet Emir Bey'le görüşeceğiz.
Ne oluyor yine?
Mehmet Emir Bey, sizi gözaltına almak zorundayım.
Ne?
Neye istinaden?
Yusuf Erkıran soruşturmasıyla ilgili.
Gözaltına alma sebebinizi soruyor.
Mehmet Emir Bey, yazlık evinizde bir takım delillere ulaştık. Ve bu deliller de sizi zanlı olarak işaret ediyor maalesef.
Delillerinde. Ne diyor Mehmet?
Tamam.
Siz neden bahsediyorsunuz?
Salih denen pisliğin kurduğu bir kumpas bu. Bunu göremiyor musunuz siz?
Elimizdeki delilleri bir görün, öyle konuşalım isterseniz Ateş Bey. Buyurun gidelim.
Merak etmeyin, bu bir yanlış anlaşılma. Hemen dönerim.
Baba. Ateş.
Nereye götürüyorlar Mehmet amcayı?
Korkma canım, gelecek birazdan.